Dostlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aranın ardından hepinizin karşısındayım. Dostlar, bir aradır YouTube'a ara vermiştik. Zaten bu yıl, bir yıl benim için çok yorucu bir maraton başladı. Ondan dolayı sizinle yani sık görüşemeyeceğiz, onu söyleyeyim. YouTube'da çok sık varlık gösteremeyeceğim. Bizim maraton başladı. Ondan dolayı bir yıl sonra, yani ara ara tabii videolar gelir de çok sık gelmez. Bir yıl sonra inşallah daha sık videolarla devam edeceğiz diyelim. Bugün gördüğünüz gibi Iron Marines videosuyla karşınızdayım. Ee, bugün bu oyunu deneyimleyeceğiz. Bildiğiniz gibi biz Kingdom Rush oynuyorduk. Buna biraz benziyor diyebilirim. Yani zaten onun yapımcılarından yapılma bir oyun. Bugün onu deneyimleyeceğiz. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın dostlarım. Ve şimdi ben bir ilk kısmı oynadım. Deneyimledim. Ee, alamıyoruz maalesef. Herhalde şeyimiz doldu. Hı, bir, iki, tamam. İki tane almış olduk. Ee, bir deneyimledim. Gerçekten e, güzel oyun. Ve sizin de hemen görmenize e, istiyorum bakalım. Oyuna direkt başladım onun için. Şimdi görürsünüz zaten. Biraz ona benziyor. Biraz da değişik. Biraz uzay çağı, böyle robotların falan olduğu. Güzel bir oyun yani, beğendim. Hmm, bakalım başlayalım. Yüklensin. Evet, yüklendi. Bizim Bizim binaya saldırdılar ve yok ettiler. Gördüğünüz gibi. Şimdi bana buradan,
Ready for action.
evet, buraya yolladı e, bizim dost. Sonra buraya gitmemizi istiyor. Şöyle bir gidelim bakalım.
Got it.
Şöyle, ya yanlış yere gitme. Şöyle ha.
Loud and clear.
Şöyle. Sen şunlara saldır. Gördüğünüz gibi bizim kahraman var. Onlara saldırır şimdi. Şöyle bir canı dolsun bizim oğlanın.
Commander. Commander.
Şimdi şöyle bir ilerleyelim. Şuraya gidebiliyor muyuz ki acaba?
On my way.
Gidemiyormuşuz maalesef.
Tabii ki şöyle yolları bir deneyeceğiz.
Solid copy. Shields up.
Şöyle bizim bir özel gücümüz var herhalde. Kalkanımızı aldık. Şöyle git.
Charge!
Tamam. Şurada gördüğünüz o üssümüzü ele geçirmeye çalışacağız ve askerlerimizi orada basacağız. Oraya gelince daha iyi anlarsınız.
Pushing.
Heh, şunu da al.
Time for an extra punch.
Şuraya doğru git.
On the move.
Git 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 git.
Commander.
Hı. Onları öldürsen öldür öldür. Tamam. Bizim oğlanın canı biraz azaldı ama yapacak bir şey yok. Sen şuraya doğru gel.
ten four, Commander.
Şöyle bir bekle. Biraz canım falan doluyor mu ki? Dolduğunu göremiyoruz. Ama doluyor doluyor. Bir bekle. Seni öldürür müyüm hiç ya? Onlara yem eder miyim? Senin bir canın dolsun. Şu an bir kahramanımız var. Daha da başka askerimiz yok. Gördüğünüz şöyle bir tamam ilerlesin.
Got it.
Şöyle kalkanı bir basalım.
Shields up.
Hı. Şöyle ilerle.
Loud and clear.
Ama sen şöyle bir gel. Şu patlayabilir belki.
Time for an extra punch.
Şunu da basalım. Hı. Tamam, onu da aldık. Şurada bir şey var mı?
On my way.
Heh. Aa, bak bu önemli. Bunu alalım. Heh. Buradan askerlerimizi artık basacağız dostlar. Ee, şu ne yeni diyor. Bundan bir basalım.
Lock and load.
Şöyle bundan bastık. üç tane. Ee, bundan hala basamıyoruz maalesef. Ee, şöyle gel.
Solid copy.
Burada hala bir şeyler yapabildiğimizi göremiyorum. Şimdi şöyle bir geç gidelim.
Right away.
Aa, yanlış yere gitmeyin ha.
Understood.
Şu tarafa gidin.
Five by five.
Yardım edin lan dostunuza.
Time for an extra punch. Charge!
Şöyle bir gidin.
Without fail.
Şöyle, şöyle.
Yes.
Ee, şurada bir şey gördüm.
Positive.
Ona bir bakalım.
Pushing.
Sen de gel. Bu nedir? Bu bir şey değil mi?
On the move.
Tamam o zaman. Şimdi şöyle bir gidin siz.
Proceeding.
Ama sakin olun, dikkatli olun.
Right away.
Şöyle. Hı.
Understood.
Şöyle kalkanımızı bir alalım.
Shields up.
Five by five.
Şöyle bir e, bombardımanı yaptık. Biraz kaçmamız lazım çünkü askerlerimiz öldü.
Without fail.
And four, Commander.
Kaç lan kaç. Şöyle kaç. Sen de kaç.
Yes. Positive.
Tamam. Şimdi şurada yapamıyoruz maalesef. Bundan yapamıyoruz. He, bizim askerler tekrar e, geliyor yerine. Bunları neden basamıyoruz ya? Şurada bir de bir olduğu için mi? Olabilir.
Got it.
Şöyle bir ilerleyelim.
Proceeding.
Bizim adam önden gitsin. Hı, onlara saldırır o zaten.
Time for an extra Shields punch. Up. Loud and clear.
Sen şöyle bir git.
Right away.
Siz de gelin şöyle. Heh. Ona saldırın. Şimdi ama ilkten arkamızı bir temizleyelim.
On my way.
Understood.
Şöyle bir var mı? Ee, oralarda.
Hmm. Five by five.
Şuraya bir gidelim bakalım.
Without fail.
Solid copy.
Bundan belki bir işler çıkartabiliriz.
Hı, buna saldırın.
Charge!
Saldır saldır. Tamam.
Pushing.
Şuna saldır. Şu bizim heh, bak buradan asker çıkarabilirsin diyor. Çıkarttık, tamam biz de.
Lock and load.
Hala paramız yetersiz diyor. Onun için ben de tamam diyorum. Şimdi bizim oğlanlar nerede? Gelin bakalım şöyle.
On the move.
Şöyle gelin.
Positive.
Siz de şöyle gelin.
Commander.
Ne oldu lan bunlara?
Out and out.
Çok değişik bir şey oldu. Ben de anlamadım. Şimdi bizim mekanımız şurada.
Right away.
Very well. Ten four, Commander.
Şunlara da şunu yapalım ki. Ee, daha da güçleniyorlar herhalde. Anlamadım. Peki.
Understood.
Şunu yapalım biz en iyisi. Ya da dur ya. Şunu yapalım.
Formation!
Yarısı böyle olsun.
Got it.
Yarısı öyle olsun.
Five by five.
To the front.
Hı, tamam. Şimdi şunları bir şunları basalım.
Time for an extra punch.
Tamam mı? Sen gel şöyle.
Without fail.
Loud and clear.
Ee, sen de gel lan şuraya. Vur vur. Heh, tamam. Şimdi şuna gidin hepiniz.
Marching.
Sen de git. Sen de git.
On my way.
Öldür. Gel şöyle.
Solid copy.
Hı.
Positive.
Tamam. Sen de öldür onları. Vur. Vur vur kafasına kafasına. Tamam. Şöyle bir gel. Evet. Üstümüzü açtık sonunda. Asker hala basamıyoruz. altmış oldu ama olmuyor. Şurada gördüğümüz bir şey var. Ona bir gidelim.
Pushing.
Şunu bas diyor. Buraya getir diyor. He, bu taret gibi bir şey.
Right away.
Siz gelin. Sen de şöyle gel.
On the move.
Şuradan asker basabilirsin diyor. Bundan basalım. Bas bakalım.
Fire at will. Time for an extra shields up.
Şöyle.
Double time.
Understood.
Şöyle gidin siz. Burada durun.
Out and out.
Ya da siz şöyle yardıma gelin arkadaşınıza. Tamam. Ya da şunu kullanmaya gerek yok zaten.
Commander.
Lan çık çık çık. Amanın. Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Bizim karakter nerede? Çık lan çık.
Ready for action.
Heh, tamam. Çık.
Ten four, Commander.
Çık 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 çık. Çık şuraya git yardıma. Amanın amanın korktuk korktuk korktuk. Tamam tamam tamam. Evet sonunda üssümüzü başarılı şekilde koruduk. Mu. Hala geliyorlar ama. Taretler çıktı. Saldırıya başladılar ve sonunda bölümümüzü tamamladık. Şimdi devam edelim bakalım. Bizim karakter ikinci seviye olmuş bu arada.
Ve dostlar şimdi tekrardan geldik. Şurada bir işler var diyor. Bu neymiş? Şimdi Power Converter. Bunu alalım. Bu lazım olur çünkü. Bunu da alalım. elli tane kaldı. Okey diyelim. Şimdi bizim bir özel güce ihtiyacımız var mı? Paramız biriktirelim biz. Çok önemli değil o kadar. Okey. Tamam. Şimdi bir başarımımız varmış. Onu alalım. Okey. Aa, bir tane daha var ya. Onu alacaktık. Başka yok. Tamam. Burada ne var? Burada dükkan. Tamam. Şimdi karakterimize bir bakalım. Bunları hala geliştiremiyoruz çünkü puanımız yok. Onun için biz üçüncü yerimize gidelim. Bu bölümü de tamamlayalım. Videomuzun sonuna gelelim dostlar. Güzel oyun. Yani o kadar kötü değil. Kingdom Rush'a benzer bir oyun. Biraz daha mekanikleri farklı. Daha bu değişik. Ama güzel. Siz sevdiyseniz ben de oynamaya devam ederim. Şimdi şuraya bir başlıyor. Yeni bir şey geldi diyor. Bununla koruyacağız herhalde kendi kasabamızı. Kendi bölgemizi koruyacağız. Bunu satmayalım asla. Ee, evet, bununla korursun diyor. Güçlendirirsin diyor. Tamam, anladım. Bununla ne yaparsın diyor. Saldırısı falan var diyor. Anladım. Şimdi biz buradan şunu mu yapalım? Bunu yapamıyoruz. Bunu da yapamıyoruz. Şimdilik yapma diyor bana herhalde. Şunu güçlendir. Şunu güçlendir. Şunu güçlendir. Bunu güçlendiremiyoruz maalesef. Şimdi bizim karakterimiz burada. Askerimizi basabilirsin diyor. Bundan basabilirsin diyor.
Torch and scorch.
Bastım. Oo, değişik bir makine gibi bir şey ne bu? Bu ne böyle ya?
The gas.
Çok değişik. Şuna bir yaklaşabiliyor muyuz?
Pedal to the metal.
Yaklaşalım ya şöyle bir.
Flame on.
Heh.
Yep.
Şöyle gel. Sen de şöyle bekle. Şimdi bizim ilerlememiz lazım. Oo, yakıyor adamlara. İyi ya, güzelmişsin sen.
Got it.
Ben beğendim seni. Şimdi yak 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 adamları yak sen. Şöyle bir karakterimize koruyalım.
Shields up. Time for an extra punch. Loud and clear. Burning.
Şöyle yak. Şuraya gel diyor. Tamam. Yeni bir karakter açabilirsin diyor.
On my way.
Ben ona hemen e, farem nerede? Farem nerede? Oo.
Sen gel şöyle. Fareyi düzeltelim. Ya dostlar farem gitti ya. Şunu bir bas. Ha, tamam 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 tamam.
Torch and scorch.
Şöyle gelin lan, sizin canınız azalmış.
Solid copy.
Siz hemen bir bekleyin. Şöyle ben geliyorum sizin yanınıza. Korkuttular ya bize.
Pedal to the metal.
Şöyle gel.
Charge!
Gel şöyle sen de. Heh, tamam.
Flame on!
Şuraya saldırın. Orayı bir alın ellerinden. Düşmanların. Yeni karakter hala açamıyoruz. Çünkü ikide iki gördüğünüz gibi. Şimdi bunları zaten öğrendik. Ateş makinesi. Anladım onu. Şöyle saldırın. Canlarımız yükselsin. Hala güçlendiremiyoruz. Bizim karakteri de güçlendiremiyoruz. Şimdi e, gitmeyin.
Yep.
Git git git. Tamam tamam. Sen durabilirsin orada. Sen git.
Sure.
Sen git.
Pushing.
Şöyle saldırın oraya. Şurada bir e, taret yap e, taret yapacağız. Evet. Gel lan gel gel. Nereye gittin sen, gel. Seni güçlendirelim. E, şöyle yapalım. Tamam. Sen durasın orada. Bizim makinelere can gel, e, canı gitmesin. Gel şöyle.
Flame on!
Taretin oraya doğru gel. Yak onları, yak. Heh.
Burning.
Tamam. Bunların güçlendirmesi bitti. Şimdi senin kalkanını verelim.
Shields up. Time for an extra punch.
Sen şöyle bir öne doğru gel.
ten four, Commander.
Kahraman gel. Kahraman.
Pedal to the metal.
Kahraman. Ya da sen de gel şöyle. Biraz şöyle hattı sıkı tutalım. Yakın onları. Yak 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 yak. Şöyle yakına gidelim.
Sure.
Nasıl yakıyormuşsun? Görelim. Yak yak. Adamları yak. Hepsini yak. Yak, acıma. Yak onları yak. Heh. Şimdi şuraya bir atalım. Taret. Otomatik taret. Sonra ileri doğru gidelim hepiniz.
Got it.
Hepinizle beraber. Ama şurada bir dost var gibi el sallıyor bize.
Loud and clear. Pedal to the metal.
Ona yardım edelim.
Time for an extra punch. Shields up.
Kalkanımızı da alalım. Tamam.
On my way.
Şimdi ikide iki hala asker çıkartamıyoruz değil mi? Maalesef. Şurada yardıma ihtiyacı varmış. Hemen gidelim. Hemen gidelim dostumuzun yanına. Şurada bak. Biraz şey var. Şu asker çıkartabileceğimiz yeri gösteriyor.
Solid copy.
Ona hemen gidelim. Ee, şu bombayı kullanalım artık. Hah. Tamam. Sen de şöyle gel.
Gas. Charge!
Ee, asker çıkartmamız mı lazım illa oraya gidip? Bir tane daha bundan yapalım. Bas.
Torch and scorch.
Bas. Hah.
Pedal to the metal.
Dur ya da sen şöyle gel. Hah.
Flame on. Yep.
Pushing.
Hepiniz şöyle bir gidin. Bizim aa, şu, dur sen.
Burning.
Burada yardıma ihtiyaç olabilir mi ki?
Hit the gas.
Bu da sen dur şurada.
Pedal to the metal.
Heh. Şu koruma kalkanıyla canımız e, şeyimizi alalım bir.
Shields up.
Bir tane daha üssümüz yapıldı. Şuraya bir taret daha basalım. Çünkü lazım olabilir.
Yep.
Hı, tamam. Şimdi bizim diğer nerede dört tane olması lazım.
On the move.
Oo, biri ölmüş. Şöyle gel, şöyle gel, şuraya gel. Şuraya gel, şuraya gel. Bir tane daha askerimizi basalım hemen. Hemen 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 basalım. Paramız yok ama. Sen gelsene şöyle lan.
Ten four, Commander.
Dangalak. Şöyle gel, şöyle, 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 şöyle.
Got it.
Şöyle ölmeyin sakın ha.
Flame on.
Hmm. Şu otuzluktan basalım bari, ne yapalım.
Lock and load.
Bir canımız dolsun. Ee, daha hızlı diyor. Bu hemen yükseltelim onu. Daha hızlı vursun. Bir sen şöyle öne git.
Sure.
Hepiniz öne gidin.
Loud and clear.
Sen de gel şöyle.
Right away.
Yukarı doğru vur.
Understood.
Yukarı doğru vur.
Time for an extra punch.
Ee, şuraya hemen. Şuraya hemen.
Medic!
Aa, kahraman öldü. Kahraman öldü. Gel gel gel, geriye gel. Geriye gel. Para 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 para. Hemen onları bir yakmak için şunu bir basalım.
Torch and scorch.
Gel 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 gel.
Flame on.
Gel şu taretin olduğu yere gel.
Yep. Burning.
Gel.
Hit the gas.
Ee, şuraya hemen bir taret koyalım. Şimdi top topyekün üstlere, topyekün üstlere.
Pedal to the metal.
Şuraya gel. Şu can sağlıyor bize herhalde. Heh, can değil, o para sağlıyormuş. Ee, tamam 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 tamam. Bundan basamıyoruz maalesef. Tamam, gel sen. Çık çık çık.
Sure.
Bir tane askerimiz öldü maalesef. Onu hemen çıkaralım.
Torch and scorch. Ready for action.
Hı, tamam sen gel şöyle.
Solid copy.
Sen de gel, sen de gel.
The gas.
Şu dursun. Tamam. Şimdi şöyle bir gidelim.
Metal.
Üçümüz.
Charge! Flame on.
Üçümüz. Sen de gel. Tamam. Bayağı bayağı zorlu oldu, yorucu oldu. Hemen sen şöyle al.
Time for an extra punch.
Hı, orayı hemen bir e, şeyinle mahvet.
Yep. Pushing. Sure. Burning.
Sen de gel. Tamam. Şimdi şu şuraya bir taret atalım. Sen gel şöyle bir geriye, seni öldürmesinler.
On the move.
Yak onları, yak. Yak hepsini yak. Yakınız. Ondan sonra hiç e, eşyamız falan da kalmadı.
Şöyle bir geriye gel. Geriye geliniz. Geriye geliniz.
Ten four, Commander.
Yakınız onları. Tamam, yakınız, yakınız, yakın, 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 yakın. Şöyle hemen, hemen seri ateşi alalım.
For an extra punch.
Sen gel şöyle. Ah, yaktılar onu, yaktılar, yaktılar. Öldürdüler, öldürdüler dostumuzu, öldürdüler. Bu kaleyi geçirtmeyin. Bu, o dostlarım, fare biraz takılıp duruyor, ben de anlayamadığım şekilde.
Got it.
Şöyle bir taret koyalım hemen. Siz hadi saldırın ona, saldırın.
Loud and clear.
Biriniz gelsin, biriniz maalesef seni feda ettik orada. Of ya, çok kötü oldu. Hemen bir tane bas. Aa, hepsi öldü, hepsi. Ee, seni basmamız lazım maalesef. Bir tane daha bastık. Şurada durun. Saldırmanız lazım artık, ne yapalım. Şurada taretimiz var. Orada onu korur. Sen gel şöyle bir, sen gel.
Sure.
Yapamıyoruz maalesef. Ya şöyle bir gel. Heh. Vurdurma kendine. Burada olmaması lazım. Şöyle bir at. Şöyle bir at.
Ready for action.
Tamam. O yine fare bozuldu. Dostlarım, farede bir sıkıntı var gibi gözüküyor.
On my way.
Anlayamadığım şekilde. Şurada hemen bir dostumuzu basalım. Ya şöyle bir gelsene artık sen.
Solid copy.
Taret, seni basmak zorundayım. Şöyle bir gel.
Time for an extra punch.
Heh. Bas onlara, bas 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 bas. Gel hemen.
Pushing. On the move.
Ah, öldürdüler, öldürdüler, öldürdüler. Basamıyoruz. Şundan bir basalım. Bas. Paramız yok ya. Diğer askerlerim nerede benim ya? Ya benim diğer askerlerim nerede, ben anlayamadım. Onlar burada olamaz. Buradalar onlar, tamam ya, ben bir alt yere gitmişim. Sen şöyle bir gel.
Ready for action.
Tamam mı? Hepimiz gidiyoruz artık, hadi. Dört kişi. Dört ekip.
Ten four, Commander. Flame on! Formation! Yep. Got it. Time for an extra punch. To the front.
Şimdi hemen saldırın onlara. Saldır, saldır, saldır. Hiç acımayın artık. Buradan sonra gidecek yerimiz yok. Şöyle bir e, inşallah yeneriz. Yani bayağı zorlu geçti bu bölüm. Bizim askerleri yine öldürdüler mi? Onu öldür. Şöyle git git git. Tamam. İki kişi kaldı. Bak bu bizim doksanlıklar daha iyi adamlarmış. Onları yapmamız çok iyi oldu. Sen şöyle gel.
Sen şöyle gel. Tarete hemen şey yap. Ve sonunda aldık ya. Şükürler olsun ya. Bu bölümü geçtik. Bayağı zorlu oldu. Oh. Bakalım bakalım. Şu bitsin artık videomuzu sonlandırırız. Yüklensin. Bu bölümü geçtik. Bayağı zorlu oldu. Şuraya bir gidelim diyor artık. üç tane özellik aldık. Hepsi, hepsine birer tane verelim. Evet, videomuzu sonlandıralım dostlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın.